Seni düşünürmüşüm, düşünmekten üşütürmüşüm. Ne kadar kaygı varsa başımda, uyutmuyor, uyutmuyor. Sanki bütün dertler bir olmuş da hep üstüme üşüşüyor.
O yarar!
Oya!
Aşkım, aşkım.
E kız adam sana ne desin?
Yalan söyleme sen bana. Oyun mu oynuyorsun lan sen benimle? Ya sen beni ne sanıyorsun ya? Ben bu köye zarar gelsin ister miyim hiç?
Ne olacak ya? Atla deve mi bu?
İş peşinde mi, karı peşinde mi?
Yok anasının dini. Olur mu lan hiç öyle şey?
Bizi yarı yolda mı bırakacaksın?
O nasıl söz öyle Didem Hanım? Ha, ben çekmesine çekerim de.
Ya baba bu ne Allah aşkına?
Kızım kamuflaj bu. Askerde öğrettiler bize.
Kafalarsın babamı. Hadi yap.
Memleket olarak derhal yerli domatese dönmemiz şart.
Yoksa güvenle işbirliği mi yapacak?
Kokusu bile değiştiriyor her şeyi. İnsan kendini kaybediyor.
Enişte yine biz geldik.
Baba Ocağı yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.